Dulkadiroğlu Belediyesi Çevre Koruma ve Kontrol Müdürlüğü ekipleri cadde ve sokakları özel araçlarla yıkayarak dezenfekte etti. Sokağa çıkma tedbirlerinin ardından boşalan cadde ve sokakların yıkanarak dezenfekte edilmesi için çalışmalarını yoğunlaştıran Dulkadiroğlu Belediyesi özel araçlarla yürüttüğü çalışmalarını kriz sonuna kadar sürdüreceğini bildirdi.
Kahramanmaraş Dulkadiroğlu Belediyesi bütün elemanlarıyla sahada sokaklarımızı hep ilaçlamaktadır. Bunun için Sayın Belediye Başkanımız Necati Bey'e teşekkür ederim.
Daha önceden suyla temizlenen sokaklarımız şu andaki su yerine dezenfekte ilaçlarıyla temizleniyor sokaklarımız. Bunun için Dulkadiroğlu Belediye Başkanımız Necati Okay'a çok teşekkür ediyoruz.
Dulkadiroğlu Belediye Başkanımız Necati Okay Başkan Bey elini taşın altına koyarak tüm mahallelerimizi ve sokaklarımızı dezenfekte etmektedir. Bu çalışmanın da bizim ilçemizde başlamasından dolayı Dulkadiroğlu Belediye Başkanımız Necati Okay Başkanımız sağ olsun, var olsun inşallah.
Konuyla ilgili değerlendirmelerde bulunan Dulkadiroğlu Belediye Başkanı Necati Okay, koronavirüsle mücadele kapsamında ilçemizde yoğun olarak bir çalışma yapıyoruz. Bu çalışmalarımızın başında da dezenfekte çalışmaları gelmektedir. İlçemizde bulunan tüm kamu binalarını düzenli olarak dezenfekte ediyoruz. Özellikle Aile Sağlığı Merkezi gibi sağlık kuruluşlarımız konusunda büyük hassasiyet gösteriyoruz. Park ve bahçelerimizi, vatandaşlarımızın yoğun olduğu alanları dezenfekte ederek sürece katkı sağlıyoruz. Bu çalışmalarımızın yanı sıra düzenli olarak temizlediğimiz cadde ve sokaklarımızın dezenfekte işlemi için de çalışmalarımızı yoğunlaştırdık. Sokağa çıkmama tedbirleriyle boşalan cadde ve sokaklarımızı düzenli olarak yıkıyor ve dezenfekte ediyoruz. Bu çalışmalarımızda özel araçlarımızı kullanıyoruz. Vatandaşlarımızın sağlığı bizim için önceliğimizdir. Bu zorluğu da birlik ve beraberlik içerisinde aşacağımızı düşünüyorum. Kamu kurumları olarak bizlerin almış olduğu tedbirlere ek olarak vatandaşlarımızın da bu konuda daha hassas olmalarını rica ediyoruz. Mümkün olduğunca sokağa çıkılmaması ve hizmetlere göre kamu görevlileriyle irtibata geçilmesini tavsiye ediyorum. İnşallah bu tedbirler sayesinde bu virüsten kurtulacağız ve hayatımız normale dönecek.